Gençler, Bali'den selamlar. Endonezyalılar o kadar iyi, içten kalpten iyi insanlar ki baksana, adam dükkanı böyle bırakmış havaalanı içinde, tuvalete gitmiş, bu kadar yani, anladın mı? Gerçekten her yer çok temiz. Ben sevdim burayı. Bir güncel verelim. Şimdi cumartesi sabah Burcu İstanbul'dan çıktı. Ben Belçika'dan çıktık. Cumartesi akşam 7'de Abu Dhabi'de İndik.
İndik.
Sonra sabah 7'ye kadar
Kaldık. <laughs> Gidemedik. Yapıştık.
Sabah 7'ye kadar orada bekledik. 9 saat uçuş. Artık Jakarta'dayız. Burada da kaçırdık. 6 saat <laughs> bekliyoruz. 4 saat kaldı. 4 saat sonra artık Bali. Neyse ki artık yarın Bali'deyiz. Yarın mı? Bugün mü? 12 oldu mu lan?
Bugün.
Bugün bu sabah Bali'deyiz. Hiç uyumadan Yunuslar.
Çok mu komik?
<laughs> Yunuslarla yüzeceğiz.
Bıktım, çok çok bıktım.
Allah'ım, nereden geldim ben buraya ya Rabbim? Beni kim getirdi de ben salak salak.
Good morning. Günaydın arkadaşlar. Şu an saat 7.30 olacak galiba. Evet, otelimizden çıktık ve çok eğlenceli bir aktivite yapacağız. Yunuslarla beraber deniz içinde yüzeceğiz gibi bir şey yani. Veya en azından tekne turu gibi oturup yunusları izleyeceğiz. Çok erken uyandığımız için, yani 7'den önceden otelden çıktığımız için şöyle bir takeaway breakfast verdiler. Chia puding, çikolatalı bir şey. Onu bir deneyeceğim şimdi. Afiyet ke.
Efsane.
Yeni bir lezzet.
Ne yersen ye aynı demiyor mu?
<laughs> Evet arkadaşlar, şöyle bir şey var. Şimdi geldiğimizden beri ben dünya tatları çok severim. Hani denerim ederim. <laughs> Burcu ne yese. <laughs> Burcu, tadı nasıl?
Oh, very delicious.
Yani çok sıkıntı çekiyoruz çünkü harbiden Türk mutfağı iyi ama sıkıntı kardeşim ya. Bir yurt dışına çıkıyorsunuz ve sıkıntı çekiyorsunuz yani. Abi biz vlog çekemeyeceğiz galiba burada. Merhabalar.
Merhaba.
Sabah sabah günaydın. Oh.
Yeni bir lezzet.
Ne? Çi, çi, <laughs> terlik de gitti. Yerinde dur, o seni bulur ya. Burcu, ilk defa yayına. Ne alaka?
İlk defa yayında katıldım harbiden. Bu insanlar bu kadar lezzetsiz yemekler yiyerek nasıl bu kadar mutlular bilmiyorum. Az önce Arber da söyledim. Bunların üstüne Türk mutfağını fırlatacağım böyle. Bulutların üstünde yürüyecekler ondan sonra. Herkes çok mutlu, herkes çok pozitif.
Aynen.
Herkes çok sıcakkanlı. O konuda çok güzel.
Yersin sen. Bir Türk restorana illa götüreceğim, Doyduracağım bunu çünkü harbiden.
Umarım. Günlerdir açım. Kemiklerim sayılır hale geldi artık. <laughs> Kötüyüm. Şunu şeyin içine
Çakma Türk kahve, Endonezya kahvenin için. Bok değil arkadaşlar şey. Kahve kahve.
Muhteşem lezzet.
Allah'ım, bu çok lezzetli.
Ne kadar çirkin şey varsa çok güzel diyor. Çay getirdiler. Bir yudumunu içemedim. Çok güzel.
Oğlum
Neyse. Parfüm sıkmışlar. <laughs> Yine bir bahane bulmuştum tam da.
Aa, maymun.
Hayır.
Aa, yok, köpek mi? <laughs> Oğlum öyle bir sallıyordu ki. Yok, köpekmiş. <laughs> Boşa heyecanlandım. Neyse, Yunuslara gittiğimizde yine çekeriz ve takipte kalın. Geldik şimdi, abi bizi aldı tekneyle. Şöyle. Selam ver. Ve birazdan Yunuslara gideceğiz. Yunusların üzerinde böyle şurada bir tane tahta var. O tahtada böyle tutup şunla video çekmeye çalışacağım su altında. Bakalım nasıl olacak. Yunusları yakalamaya çalışıyoruz ama sürekli buradan çıkıyor, hop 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 oraya çıkıyor falan. Yakından bir göremedik ya. Bu kıs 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 kıs.
Guys, today we are with Buddy. Say hi.
Hi.
<laughs> And we're going down to a lovely waterfall that you will see in a bit. So excited. O kadar merdivenler aşağı indik ama harbiden değdi yani. Bakar mısınız?
İşte ne var, su akıyor.
E sonuç?
E Sonuç ne?
Check out this Airbnb, my home for the next 2 nights. Wow, awesome. Bedroom with a swimming pool view. Let's check out the bathroom. Damn. Nice.
Oha, ne oluyor, ne oluyor? Urfalı çıktı galiba. Oh, çiğ köfte yap. Oh, oh. Selamun aleyküm gençler. Bali'den selamlar. What was your name, bro?
Aldo, Aldo.
Aldo.
Yeah.
O nasıl bir isim?
Hey.
Afiyet olsun bro.
Yeah.
Kaplumbağaları görmeye gideceğiz de. Kaplumbağa nerede ama? Harika. Bu hayatta bir kere de yaşıyoruz ha.
Selamun aleyküm. Mimari çok enteresan ya. Şöyle küçücük adada, adanın ortasında cami var. Şu şekilde. Ama var ya, küçük ada olduğu için ezan her yerden duyuluyor. Zaten sakin bir yer. Görürsünüz böyle millet burada mesela yatıyor, dinleniyor falan. Bu da bisikletim. Bu da ben. Bu arada sabah 9 ve çok sıcak arkadaşlar gerçekten. Bismillahirrahmanirrahim. Gel bir içeri gezelim bakalım. Burada kadınlar için galiba kıyafetleri var. Turistler için galiba sanırım. Hani içeri bakabilmek için. Şurada ne için var bilmiyorum ama bir şeyler de yazıyor Arapça ve çok enteresan, bayağı büyük. Namazımızı da kıldık. Şimdi otele dönüş vakti. Güzel bir kahvaltı bekliyor bizi. Tam Endonezyalı bir kahvaltı olacak. Onu da bir göstereceğim size. Neyse, şu an herkes uyuyor ama uyandığınızda birazdan ya bir 8 saat falan artık kim o kadar uyuyorsa <laughs> takipte kalın.
Uluwatu Bali'den selamlar arkadaşlar. Havlu aldım çünkü harbiden böyle 32 derece falan. Aa, maymun. Burada her yerde maymunlar var. Şu an bir tapınağa geldim. Tapınakta böyle efsane bir manzara var. Birazdan göstereceğim. Bu gece son gece burada Bali'de. Yarın Türkçe olarak Brunei söylüyorsunuz galiba. Oraya gideceğim. Ülke ismi Brunei. Çok turistik olmadığı için orada bol bol videolar çekeceğim. Çünkü ilginizi çekeceğinizi düşünüyorum. Başka bir şey yok şimdilik. Takipte kalın, manzara geliyor. Çok sıcak lan. Telefonumu bayağı sıkı sıkı tutuyorum çünkü maymunlar burada her an zıplayıp çalabilirler. Bak bir tane küçücük yavru var. Bak bak. Görüyor musun? Aha gitti. Bak orada var. Neyse, şu an manzaradan sonra tapınağa geçiyoruz. Oraya da bir görelim. Gösterelim size. Allah'tan biraz gölge var burada. Bak maymun göstereceğim şimdi bir daha. Tekrar. Bak, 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 bak. Bak, bak. Memesi bak. Bu arada şu ana kadar bir değerlendirme yapayım. Bali'ye gelmek isteyenler veya Bali'de daha önce gelenleri çok merak ediyorum. Çünkü ben mesela en çok sevdiğim o da benim tarzım belki olduğu için Gili Gili adalara gittik. Orada mesela kaplumbağalarla falan yüzmek, küçücük bir ada, çok tatlı, çok hani güvenli, temiz, böyle aşırı yöresel hayatı var mesela. Burada başka şehirlerde mesela Canggu'ya hiç gitmemek karar verdim. Çünkü çok turistlere yönetiyorlar. Yani çok turistlere göre yapmışlar şehri ve aktiviteler falan. Biraz fazla ya. Fazla fazla Avustralyalılar var, İngilizler var.